ANSİAD Felsefe Okulu'nun Türkiye Felsefe Kurumu'yla 1-5 Şubat arasında düzenleyeceği Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'de felsefe konulu Ulusal Kongre başladı.
İnsanlığa armağan eden bir hocanın bizim
Çok sayıda bilim insanı ve akademisyenin katılımıyla gerçekleşen kongrenin açılışına Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek de katıldı. Başkan Böcek, kongrenin açılışında yaptığı konuşmada bilim insanı ve akademisyenlere seslendi.
Antalya'mızda birçok konuk ağırladık. Ancak bu kadar çok kıymetli bilim ve felsefe insanını bir arada görmüşken neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım ifadelerini de tartışacağınızı tahmin ediyor ve bu konuda doğru bir çözüme ulaşacağınızı biliyorum. Değerli konuklar, kıymetli felsefeciler, değerli bilim insanlarımızı şehrimizde ağırladıkları ve felsefeyi şehrimizde tartışacakları için ANSİAD'a, kıymetli başkana ve onun üyelerine, tüm sponsorlarımıza, dostum Akın Akıncı'ya teşekkür ediyor. Değerli büyüğümüz Türkiye Felsefe Kurumu Başkanı Sayın Profesör Doktor İonna'nın ellerinden öpüyorum. Şehrimizde görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. 5 gün sürecek olan Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Türkiye'de Felsefe Kongresi'nin başarılı geçmesini diliyorum. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.